Bugün ChatGPT'nin bana vermiş olduğu aim rutinini yaparak onun da ranked gideceğim. Gerçekten önümüze işe yarayan şeyler sunuyor mu? Bunu hep birlikte göreceğiz. Hesapcell ile çok güzel bir çekilişimiz var. Öncelikle videonun açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Buradan Hesapcell'e ulaşıyorsunuz. Sağ üstten kayıt ola basıyorsunuz. Buraları doldurup benim linkimle kayıt olmanız gerekiyor. Sonra çekiliş linkine de basabilirsiniz bu şekilde. Direkt ulaşırsınız. Ya da çekilişlere basıp buradan Burqi Valorant çekilişine incele diyebilirsiniz. Katıl butonuna bastığınızda katılıyorsunuz. Çekilişimizin içerikleri 5 kişiye 475 VP, 5 kişiye e-postalı 1-300 skin arası random hesap. Yani hesap e-postalı bir şekilde size veriliyor. Ayrıca diğer VP, random hesap gibi içeriklere Hesapcell üzerinden ulaşabilirsiniz. Videoya geçelim. Evet, şimdi ChatGPT ile biraz konuştum. Bir tane rutin verdi bana. Hatta şöyle yazdı: o zaman sana optimize edilmiş daha sert ve etkili bir 15 dakikalık aim rutini bırakıyorum. Özellikle ben dedim 15 dakikalık olsun diye çünkü vakti olmayanlar oluyor. Hemen ufak ısınmak isteyenler oluyor. Onlar için bir aim rutini hazırlattım. Hani diyorsanız daha uzun olsun. Şöyle bir şey var daha uzun şekilde. Şöyle videoyu durdurup bakabilirsiniz. Neyse, şimdi hızlıca başlayalım. Bu kısma geçmek isterseniz videoyu bölümlere ayırdım zaten. Hızlıca göstereceğim bu kısımları. Bölümlere ayırdım zaten. Direkt maça geçmek istiyorsanız aşağıdaki kısımdan geçebilirsiniz. Biraz yanlış anlatmışım ama ben şöyle yapacağım hemen. Flick atacağız diyor. Her yarım saniye bir saniye aralığında. Her yarım saniye bir saniye aralığında flick atacağız. Şöyle. Ben bunu biliyorum. Bu harbiden işe yarıyor. Biraz yakından atalım hatta. Bunu atamayabilirsiniz benim gibi. Çok da uzak olmasın şu şekilde. Mesela şu ikisi. Şundan şuna olmadı. Şundan şuna olsun. Lan yine olmadı. Şundan şuna mesela oldu. Kaçırabilirsiniz, önemi yok. 3 dakika boyunca yapın diyordu. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Bu şekilde alıştırmayı açıyoruz. F3'ten yana giti açıyoruz. Diyor ki işte bu botları takip et. Bunlar yana doğru gidiyor ya. Vurmayacağız, sadece takip edeceğiz. Ama ben şunu ekledim. İki kere mesela şöyle yaptık. Bunu vuralım. Yenisine geçelim. Bunu vuralım. Yenisine geçelim. Böyle takip edeceğiz. Allah belanı. Yerinde rakibe çok yakın duruyoruz. Şu şekilde. Sonra hemen vurup diğer rakibe geçiyoruz. Şu şekilde. Aynen. Fikri az önce yaptığımızın aynısı ama çok yakın duruyoruz. Çünkü çalıştığımız şey biraz farklı.
Diğer aşamamız ise biraz garip. Spray transfer. Bir sürü hedef belirleyeceğiz. Şimdi şöyle bunlara ilk 3 mermi atacağız. İşte body'ye ilk 3 mermi atacağız. Şu şekilde ölmüyorlar gördüğünüz gibi. Sonra diğer hedefe geçeceğiz. Spray transfer olacak bunun ismi. Bunda botlar öldüğü için duvara da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde hedeflere de vurduk. Rutinimiz bitti. Bonus olarak da diyor ki haritada cross'unu gez. Yani kafa hizasını tut, haritada gez böyle. Şöyle gezelim istiyorsanız. Cross kafasında. Şunlar cross kafası oluyor. Bunun yerinde mouse'a alışmak için parkur da yapabilirsiniz. İlla o parkura gerek yok. Şöyle parkur da yapabilirsiniz. Bu da işe yarıyor harbiden. Neyse biz parkuru bir yapalım. Allah belanı. Boşver, biz etrafta gezinelim ya. Evet, bu şekilde rutinimizi bitirmiş olduk. Hızlı bir rutin oldu. Hani böyle çok vaktiniz yoksa hemen 10-15 dakikada yapar gidersiniz. Dediğim gibi rutini aşağı kısmına yazacağım. ChatGPT biraz farklı anlatmış. Ben tam şekilde anlayacağınız şekilde yazacağım. O zaman isterseniz maça geçelim. Çok kötü bir takım geldi. Kusura bakmayın. Direkt çıktım. Başka hesaba gireceğim. Yapacak bir şey yok.
Beyler bu geri zekalı benim prem. Reyna'yı piklemeye çalışıyor benden önce, haberiniz olsun yani.
Ha, yok, sıkıntı yok ya.
Gitsin gitsin, adam vuramıyor.
Gelecek misiniz? Selam.
Evet.
Yapma Volkan. Altı bak.
Git.
Kurmuyor lan, ne gitti?
Helal.
Öyle.
Kurmuyor diyorum, çözmüyor ya. <laughs> Şunu da anlayamıyorsunuz ya, adam orada ses veriyor. Ben niye vuramıyorum bu adama? Şükür ya, kafam vurdu bir de.
Chamber şu birazcık da merdivene doğru atsana, arkadan gelin direkt öyle.
Ben şuraya kadar gelebiliyorum kardeşim. Nasıl ölmedi o ya? Bak görüyor musun? Buraya kadar gelebiliyorum ben.
Kaybettin.
Ay, arka
Kaçtım.
Budur hocam.
Nice shot.
Ne aldın lan vandal olarak? Bu ne oğlum?
Işınlayıcı hazır. Spike'ı aldım.
Son 30 saniye.
Dikkat patlayıcı. Spike yerinde.
Ne olur vurayım şunu direkt ya.
Elim ayağım titriyor bana söyleyecekler diye.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
127 burada.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Sıradaki.
Bir düşman kaldı.
Sen Spike'la ne yapıyorsun orada mesela?
Bir canı var.
Bir düşman kaldı.
87. Nice. Onun infosu yok, infosu yok.
Arka olabilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Var ya oğlum, o da orada.
Değilmiş.
Bilmiyordum.
Helal lan. Helal. Ne yapıyorum ben oradan oraya zıplıyorum ya.
Son 30 saniye. Sis atıyorum.
Spike'ı aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo yoş. Lan ölmedi mi o?
Füzeler ateşlendi. Muazzam. Iskalama.
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik.
Adam art diyorum, adam hala burada ya. 127 ne? Çok korktum oğlum.
Spike ortada düştü.
Bakıyordu o. Nasıl görünmedi?
İşi bitti.
Burada. Biri daha var.
Spike A'da düştü.
Ve son.
Ayakta kalan son oyuncu. B'de düşman görüldü.
OP mi çekmişler lan bir de?
Burası.
Odin çekmişler. Ben de Odin çekeceğim bu arada. GG lan.
Sonunda kanka GG.
Savunucular kazandı.
Allah'ım sonunda ya.